Evet, tekrar merhaba Shapr üç D sevdalıları. Bu videomuzu Emre kardeşim için çekeceğim. Ee, kendisi teşekkür etmiş. Ben de kendisine teşekkür ediyorum. Ee, konik tasarımlar üzerine de bir video çeker misiniz demiş. Bilgim dahilinde kendisine e, bir huni çizeceğim. Şu huniyi size videoyu çekmeden önce kendim çizdim hızlıca. Ee, dilerseniz bu huninin aynısını birlikte yapalım. Hadi başlıyoruz. İlk olarak şu alandan çıkalım ve tasarım ekranımıza geri dönelim. Modelimiz şöyle arkadaşlar. Bunu bir kaldıralım. Itemları açalım. Şunları da kaldıralım. Kaldırdık. Şimdi bu bükümlü, kıvrımlı şeyleri çizerken en çok kullandığımız fonksiyon revolve fonksiyonu. Ama ona geçmeden önce bir şablon hazırlamamız gerekiyor çizerek. Bunu da nasıl yapıyoruz? İlk olarak arkadaşlar hunimizin gövdesini şöyle kafamızdan bir oluşturmamız gerekiyor. Bunu yapmak için de şöyle tam olarak bir huninin ebatlarını bilmediğim için ben yuvarlak hesap gidiyorum. otuz milim dedim. otuz milim dedim buna. Buradan da şöyle on beş milim dışarı alalım. Bu bir kılavuz çizgi olacak. Buradan da şöyle aşağı orta bölgeye doğru. Burasını kaç yapalım? iki milim kalınlığında olsun. Buradan bu şekilde aşağı indik. Buradan da son kertede yine bir huni olacağı için aşağı doğru meyilli bir şekilde indiriyoruz. Bunu da bu şekilde indirdik. Şimdi lüzumsuz yerleri silelim. Sildik. Ardından da bu şekillerim, ah pardon, offset edge diyoruz. Bunları kaç santim yapalım, kaç milim yapalım? sıfır üçten çıkalım buradan kenardan. Buna da sıfır üçten çıkalım. Tamam. Ardından birleştirmemize gerek var mı? Yok. Bunu bununla, burada bir bükümlük yok. Tamam. Bunu şu şekilde birleştiriyoruz. Yukarı geleceğiz. Şu alanı birleştiriyoruz. Yine yukarı geliyoruz. Üst alanımızı birleştiriyoruz. Temiz çalışmak adına, ha, text'e tıklamışız trim yerine. Temiz çalışmak adına şuraları da temizliyoruz.
Son kertede çizgimizi de siliyoruz. Ve ardından pardon, kapatamadık mı bunu? Kapatmış olmamız lazım. Kapattık, evet. Kapatmamışız. Şimdi artık hı, kapattığımıza göre işin zaten yarısı şu anda bitti. Yarısından fazlası bitti hatta. Küçük alanlarda çalıştığımız için. More diyoruz. Revolve diyoruz. Orta çizgimize tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bir huni çizecek bize. Şayet onaylarsam. Onaylıyorum. Şöyle güzel bir hunimiz oldu. Bu işin neticesinde. Devam edelim. Hunimizin mesela şu kenar bölgesine bir sap yapalım tutmak için. Line diyoruz. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken önemli bir şey var. Yani şu gelip de topa basarsanız zemine çalışır. O yüzden şu köşeye tıklayın. Yani şuradaki alana tıklayın. Böyle basın. Çünkü dediğim gibi zeminde çalışırsınız diğer türlü. Bunu da istemeyiz. Ve yirmi santim yine bir kılavuz çizgi aldım. Şuraya geldim. beş milim dedim. Bilmiyorum büyük oldu küçük oldu. Dediğim gibi tam ölçülerini bilmiyorum. Bir elimde de bir huni falan yok. Ölçüp çizmiyorum. Gözüme hoş geldiği şekilde çiziyorum. Şu şekilde çizdik. Ardından lüzumsuz alanları kaldırdık. Ha, bir saniye. Şu kılavuz çizgiler dursun. Bir dakika. Çok özür dilerim. Devam et. Hı. Neden dursun? Şurada içinden geçmelik yapalım bir tane de. İki buçuk milim de bu olsun. Trim edelim. Gereksiz alanları kaldırdık. Şurada Tamamdır. Şunu şöyle aşağı doğru bir insan eli tutabilecek kadar bir milim desek beş milim bu kadar yapıyormuş. iki milim falan yapalım. Ya gerçi bunu neye göre yapıyoruz? Sonuçta yaptığımız şey çok orantılı bir şey değil. bir milim dedim. Şunu da şöyle içeriye doğru kapattım. Şurada bir alan kaldı. Bunu şu şekilde götürmeye çalışalım. Dökebilirsin hayatım. Buyur. Evet, sorun yok. Bu şekilde alabiliyoruz. Bu şekilde aldım ben. Yani diğer türlü şu huninin alanını bir tık genişletirseniz, evet, daha temiz bir görüntü elde edersiniz. Ee, bu tasarımı bu şekilde bitti. Biraz büyük bir sap olmuş ama sonuç itibariyle güzel oldu yani. Bunları da birleştirmenizde fayda var. üç D yazıcı gibi bir cihazdan çıktısını alacaksanız bunun parçalı basar diğer türlü. Buna da tıklıyoruz. Yön, pardon. Şuna tıklıyoruz. Union diyoruz. Body iki, diğer body'yi seçiyoruz. Birleştirdik. Şimdi bunun baskısını aldığınız zaman gayet güzel bir şekilde çıkar. Böyle yüz seksen derecede çevirelim. Çünkü bunu tersten basamaz. Export edelim bunu. Huni video diyelim. Şöyle bunu da aşağı çekelim. Hı. Bakalım mesela cismimiz yazılabilir bir halde mi? Yani üç D yazıcı özelinde en azından görelim. Evet, yani bayağı ufak ölçülerde bir şey olmuş. Sapı kendinden büyük olmuş. Ama bunu şöyle şey yapabiliriz. Büyüte ölçekleyebiliriz. Şöyle büyütelim bir tık. Tamam. Ön izleme diyelim. Gördüğünüz üzere gayet basılabilir durumda. Hatta ben bunu basayım mı? dokuz dakika diyor. Biraz daha ufaltayım da basayım ben bunu. Filament varsa. Bu şekildeydi arkadaşlar. Basılmış halinde videonun sonuna yine koyarım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.